Adnan Oktar'a yapılan hukuksuzluklara yedi yıldır ses çıkarmayan hatta alkışlayan sol basın, bugün İmamoğlu'na hukuksuzluk yapıldı diye feryat ediyor. Sol basın, masum ve tertemiz Müslümanların haksız ve hukuksuz olarak tutuklanmasına alkış tuttu. Sol basın, Adnan Oktar davasında, on sekiz yirmi yaşındaki masum genç kız ve erkeklerin, hayatlarında hiçbir suça karışmamış tertemiz insanların, doktorların, mühendislerin, iş insanlarının cezaevinden bir daha hiç çıkamayacaklarını düşünerek bundan adeta mutluluk duydu. Sol basın, Adnan Oktar davasında, bir buçuk yıl sonra üst mahkemenin detaylı incelemesi ve dört yüz sayfalık gerekçeli kararı ile, ceza kararlarını bozmasından ve altmış yedi kişinin tahliye edilmesinden dolayı dehşete kapıldı, tekrar tutuklanmaları için altyapı hazırladı, geniş algı operasyonları yaptı. Sol basın, bozma kararı veren istinaf hakimleri alelacele görevden alındıklarında, haklarında soruşturma başlatıldığında, böyle hukuksuzluk görülmedi demedi. Sol basın, Adnan Oktar davasında, Mücahit Birinci, Burak Bekiroğlu gibi yaygara ve manipülasyonla görevlendirilmiş kiralık şahısların, kesintisiz yalan, hakaret ve iftira içerikli paylaşımlar yapmalarına seyirci kaldı. Sol basın, Adnan Oktar'ın, içinde hiçbir suç unsuru bulunmayan imani ve milli şuuru yücelten eserleri yasaklandı. Adnan Bey'in eserlerinden faydalanılarak hazırlanan internet siteleri, YouTube kanalları, Twitter hesapları kapatıldı. Bu hukuksuzluklarla anayasal fikir özgürlüğünün, iletişim özgürlüğünün ayaklar altına alındığına dair tek kelime etmedi.